Herkese merhaba. Bu bölüm sizlere Samsung A elli bir modelinde nasıl format atabileceğinizi göstermek istiyorum. Format işlemine geçmeden şunu belirtmek istiyorum. Eğer cihazınıza ekran kilidi veya Gmail adresi kayıtlıysa format sonrası açılış ekranında bizden bu Gmail adresini veya, e, ekran kilidini ister. Eğer bunların herhangi birini bilmiyorsak cihazı maalesef normal bir şekilde açamayız. Cihazı açmamız için farklı bir işlem yapmamız gerekecek. Bu yapacağımız işlemi de videonun sonunda sizlere anlatıyor olacağım. Şimdi hadi gelin format işlemine geçelim. Bildiğiniz üzere eğer cihazınızda bir ekran kilidi varsa, o yüzden format atmak istiyorsanız telefonu normal bir şekilde kapatamazsınız. Kapatacağınız zaman sizden ekran kilidini ister. Kapata bastığımda ekran kilidini ister. Eğer böyle bir durumunuz varsa, benim şu an cihazımda ekran kilidi olmadığı için direkt olarak kapatabilirim. Evet, cihazı kapalı konuma getiriyorum. Eğer sizin cihazınızda ekran kilidi varsa cihazı kapatamıyorsanız ses kısmı ve açma kapama tuşuna, yani Bixby tuşuna yeni cihazlarda basılı tutuyorum ve, e, bir on on beş saniye bekledikten sonra cihaz kendini kapatıyor. Aslında reset atıyor. Kapandıktan sonra direkt olarak ses yükseltme tuşuna basıyorsunuz ve format menüsü geliyor. Şimdi cihazım kapalı konumda. Burada Bixby ve ses yükseltme tuşuna aynı anda basıyorum. Telefondan bu tuşu çekiyorum elimi parmağımı. Diğer ses yükseltme tuşu basılı kalıyor. Evet, şu an format menümüz geldi. Ee, şimdi burada yapmamız gereken ses kısmı tuşuyla Wipe Data Factory Reset bölümüne geliyorum ve buradaki tuşla onaylıyorum. Tekrar aynı şekilde aşağıdaki bölüme geliyorum. Tekrar onaylıyorum. Yes bölümüne gelip tekrar onaylıyorum. Evet, şimdi en üstte bulunan Reboot System Now bölümünde tekrar aynı şekilde bu tuş ile onaylıyorum. Evet, şu an cihazım açılıyor. Yaklaşık bir on dakika gibi bir süre geçti. Evet, şimdi bu ekranda ileri tuşuna basıp ilerliyorum. Tüm gelen uyarıları onaylayıp ileri geçiyorum. Bakın, az önce bahsettiğim konu buydu. Ee, eğer cihazınızda bir Gmail adresi kayıtlıysa veya ekran kilidi varsa açılış ekranında bizden bunu isteyecek demiştim. Şimdi benim cihazımda ekran kilidi yoktu ancak bir Gmail adresi kayıtlıydı. Ee, burada Wi-Fi ağına bağlandığımda benden bir Gmail adresini isteyecek. Eğer bu Gmail adresini bilmiyorsak cihazı normal bir şekilde açamayacağız demiştim.
Şimdi bu cihazı nasıl açabiliriz? Hemen bu videonun sonuna bir tane video ekleyeceğim. Çünkü e, o işlem biraz daha uzun olduğu için bu videoyu uzatmak istemiyorum açıkçası. O yüzden hemen şu an ekranda çıkan videoyu izleyip bu cihazınızı nasıl eski halinde açabileceğinizi göstereceğim. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bu videoyu beğenmeyi, yorum bırakmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.